Evet, videomuz kaydediyorsa başlayabiliriz. Starıka'dan herkese merhaba. Ben Tarık ve Ultra Modlu Minecraft'ın yirmi ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen bölüm, e, cidden ben geçen bölüm ne yapmıştım? Ha, sınırsız lav olayını halletmeye çalışıyordum. Ve burayla ilgi-, falan ilgilenmiştim. Hatırladım hatırladım. Ee, bakayım bir şuraya. Bir Buildcraft alanını merak ettim. Muhtemelen e, Buildcraft sandığı çoktan dolmuştur. Ha, bir de şeyi göstereyim size. Ee, videoda çekersem sıkıcı olacağını düşündüğüm bazı şeyleri video dışında yaptım. Mesela burayı. Eskiden şeyler, kamışları buraya dikerdim. Artık onun içinde de bir tarla yaptım. Ki bu tarlanın yeteceğini düşünüyorum ve burada bir tane Water Dragon, yani su ejderhası vardı şeyin, tarlanın altında ama kaybolmuş. Bir de videoya geçmeden önce burada bir kraken vardı, bana saldırdı. Tabi gelirken bir de şey yapıyor. İsmi nedir? Ee, gelirken bir de her, etrafta yağmur yağmasını sağlıyor. Sonra ortadan kayboldu bir anda. Nasıl kaybolduğunu tam anlamadım. O yüzden onu nasıl yeneceğimizi bilmiyoruz henüz. Bu, bak şurada bir, şurada da bir tane Sea Viper ve Sea Monster var. Hatta iki tane var. Ee, şu ejderhalar sıkıntı. O yüzden onlardan uzak duralım. İnşallah bu uzaktan beni görmez. Galiba bu çalışmıyor. Çalışmıyor mu bu? Niye çalışmıyor? He, doğru. O zaman dur. Bunların hepsini alalım. Şöyle temiz bir sandıkla başlasın. Ee, o niye çalışmıyor derseniz ben şeyi kapatmışım çünkü. Bakın output sıfır, yani dışarı sıfır güç veriyor şu anda. O yüzden kapatmışım. Bu iki makinenin buna güç, güç vermesini ve gelme, vermesini ve doldurmasını beklemişim. Yalnız benim burada farklı bir planım daha var. Nedir bu plan derseniz çok basit. Ee, buraya bir makine daha koyacağım. Şöyle bir şey var, göstereyim sizlere. Lava Generator. Power Multiply bir, sekiz, altmış dört ki bunu yapmak çok zor. Transfer Node yapmak çok zor olduğu için bir tane lava generator yapacağız ki görmüş olduğunuz gibi yapımı gayet basit. Sonra buna da sınırsız lav ekleyip bunun da enerji üretmesini sağlayacağız ki gayet karlı bir iş olacak. Şimdi şunları da bir alalım hemencecik. Ya da şöyle yapalım ya. Dur. bir, iki. Ve galiba bir tane zombi geliyor. Nerede? Şurada mı? Tamam. Bir dakika.
Şöyle yapalım. Bunlar kalsın. Çünkü onların pek önemi yok. Tamam. Bunlar kalabilir. Sadece taşları ve toprakları alalım. Şöyle. Şunları bir de koyalım ama yetmeyecek. Ee, bunu buraya koyak. Abi ne kadar çok toplamış ya. Şuna bak. Taşların sayısına bak. Benim evimdeki sandık bile yetmez yani buna. Allah'tan şöyle sıralayabiliyorum rahatlıkla. Hmm. Tamam o zaman. Eve dönelim. Bu, ev, bu elimdekileri bir götüreyim eve. Ondan sonra bir de lav, lav jeneratörünü yapalım. Bir tane de lav tankı alalım. Pardon, ender tank. Burada dört dakika olmuş. Ve bir de şey var. Hani ben buraya bir tane mob farming yaptım ya. Galiba sebebi şeymiş. Şey ya bu. üç katlı ya. iki katlı olması gerekiyormuş galiba. Ondan dolayı diyecektim ama burada bazıları ölmüş. <gasps> Bir şey bana saldırdı. Ne saldırdı lan bana? Ne saldırdığını göremedim. Neyse, önemli yok. Ee, ben burayı olmadığı video dışında halledeceğim. Aslında var ya, şuraya game mode'da hemen düzeltesim var ama o zaman da, da hileye başvurmuş oluyorum. Bilmiyorum yani nasıl yapacağımı. Sonsuza dek hilesiz oynayamayız bana sorarsanız. Hemen şunları şöyle koyak. Şöyle. Tamamdır, güzel oldu. Evet. Taşlar gelin bakalım buraya. Ama sandıklar var ya, çok fena bir şekilde dolacak. Bak bu doldu mesela. Eyvah yine eyvah. O zaman buraya koyacağız. Yapacak bir şey yok. Bu boşaldı, tamam. Burası komple şey zaten. altmış dörtlük. Abi yetmeyecek ya. Vallahi yetmeyecek. Ha. Nasıl yapsak bilemedim şu anda. Ya ben şu M E sistemini hemen öğrenip yapmaya başlayacağım ya da başka bir şey düşüneceğiz. Çünkü blok sandığı neredeyse doldu yani. Ha dur, lav jeneratörünü yapacaktık. Evet. Bir tane bundan. Beş tane bundan. Bundan iki tane. Sonra double click olmuyormuş.
Tamam, bunu yaptık. Şimdi de Ender Tank lazım. Artık gidebiliriz. Ekstra güç verecek. Hayır, vermeyecek çünkü kabloları almadık. Evet. Çünkü orada bir tane de kablo düzenlemesi yapacağım. Üç taraftan enerji almasını sağlayacağım. Nereye gidiyorum lan ben? Heh. <clears throat> Bir de ben şey anlamıyorum. Mesela Minecraft'ta ufak bir hile yaparsın. Diyelim ki crafting table alırsın. Elinde şey yoktur. Tahta yoktur ve evden çok uzaktasındır. Hile yaptın diye hemen küfür ederler sana. Hile yaptı, ben bunu izlemiyorum, dislike atıyorum diye. Bence öyle bir şey için yani kızılmaya gerek yok yani. O ona hile denmez ki. Sen de karşında şey yaparsın. Eve gider dört tane odun yok edersin yani. Bu kadar abartılmamalı bence. Bunu buraya koyalım en iyisi. Ender Tank sen de böyle gel. Şunu da açalım. Evet, yüz bin R F üretecek. Bu kırk bin. Bu da kırk bin. Ha. Bak sen. O zaman şöyle yapsak. Çünkü ben gerçekten e, şüphelenmiyor değilim. Acaba üç taraftan versem çok mu daha iyi elektrik verir diye. Orasını bilmiyorum. Güzel. Ayda. Dur. Bu böyle olmadı. Bu böyle olmadı. Bu hiç olmadı. Düşünmem lazım. Ee, o zaman şey yap bak. Uzak tutalım bunu. Böylesi çok daha iyi olur. Magma. Aa, böyle de koyabiliyormuşuz. Onu bilmiyordum bak. Tamam, üç taraftan doldu. Yani ta, tam üç taraftan alüminyum kabloları ekledik. Şimdi iki yüz R F veriyor. elli R F ile başlasın bakalım. elli R F ile başladığı zaman böyle yavaş yapıyor görmüş olduğunuz gibi. Ama buradaki enerji şeyimizden, hücremizden hiç azalma olmuyor. yüze çıkartalım. Evet, biraz daha hızlandı.
Peki ben bunu yüz elliye çıkarsam azalacak mı? Azalmadı. Oo, bayağı hızlandı ha. Ve hiç azalmıyor. Muhtemelen şeyden dolayı. üç farklı jeneratörden enerji aldığı için böyledir. Yani umuyorum. Yok değilmiş abi. Ben de diyorum niye bu kadar kolay oldu? Buradaki bitiyormuş da o yüzden bu azalmıyormuş. Ama dur. Lav jeneratörü bir azalsın. Bir şeyler düşünürüz. Dur bakalım. Bir azalsın burası. sekiz bin kaldı. Buralar niye düzgün değil? altmış olsun şurası. Bunu buraya koyak ki tam dolu olsun burası. Şunu şöyle koy. Ha dur. Ha şöyle koyak. Sonra bunları da buraya geri koyalım. Azalıyor mu? Aa hayret. Azalmıyor. yüz elli yapsak, iki yüz yapsak. Şu an binlerde ve sekiz yüzlerde çalışıyor. Ve delicimiz, delici arkadaşımız bildiğim bayağı gayet hızlı kazı, kazıyor şu anda. Benim gayet hoşuma gitti bu. iki yüze iki yüz. İyi tamam tamam o zaman sıkıntı yok. Bunlarda şu an enerji yok. Çünkü enerjilerini buraya aktarıyorlar. Ya. Ama olmaz ki böyle. Cidden olmaz. Bahse varım bu bittikten sonra bu azalmaya başlayacak. Bakayım bir şuraya. seksene seksen. Output seksen seksen yüz altmış. Power level kırk. Acaba kırk mı aktarıyor? yüz altmış. Ha, aslında iki yüz. Eğer bu gerçekten kırk ise, yani output olarak kırk ise, ki bunlarda da hep seksen seksen, yüz altmış iki yüz. Şu azalsın bir anlarız şimdi.
Peki benim merak ettiğim bir konu var. Ben bunu kırsam, sonra böyle bağlasam, oha! Oğlum çok daha hızlı çalıştı bu sefer. Diyordum, yanıldım. Evet. Bakayım. Tamam. Evet abi, evet. Onu koymamız gerekiyormuş. Bu, bu taraf mı? Hayır, bu taraf değil. Heh. İşte oldu. Yani az önceki halinden bence çok daha iyi. Ve evet, tahmin ettiğim gibi bu üçünün toplamı iki yüz. iki yüz in, iki yüz out. Ama en azından dört yüz binde sabit kaldı. Ve gayet hızlı çalışıyor. dokuz yüzlerde binler, binlerde falan çalışıyor işte. Dried Moth. Mothra. Moth. Yani var ya şu şeyini bir türlü söyleyemiyorum. Ee, şeyde İngiliz, İngilizce'de. Bak bir tane daha Mothra var. Hani mesela da, dart'ta dart, dart deriz ya. Aslında İngilizce'de dart. Yani böyle dart. H'yi H'yi bastırmak gerekiyor yani. Ben buna dalsam ne olur? Bak bunu, bununla savaşalım. Bak bununla hiç savaşmamıştık. Ve yenmek de hiç kolay değil görmüş olduğunuz gibi. Hele ki üzerimdeki zırhtan sonra. Ha bu arada eve dönünce sizlere duct tape nasıl yapılır onu öğreteceğim. Bir de bir şey fark ettim ha. Belirli saniyeler içinde ateş etmek gerekiyor galiba. Bak gördün mü? At-, az önce attığım ok şimdi de olduğu gibi değmedi yani. Tamamdır. Ne bu? Dur. Alayım ben şunları. Ruby chest plate. Hmm. Ve bildiğin bayağı titanyum uranyum çıktı. En azından bir level at-, atlatmaya yetecek kadar da X P verdi. Güzelmiş ha. Thunderstaff. Thunderstaff dediğinde ne oluyor burada? Ee, mesela ben buna sağ tıkladığımda burayı havaya uçuruyor görmüş olduğunuz gibi. İşte bu şekilde.
Bayağı bildiğin hoş bir şey. Hatta şöyle harcasam bildiğin katliam yarattım yani. Ve bayağı bir gürültü oluştu Minecraft'ta şu anda. Ama bunu harcamayalım. Ee, Unbreaking Protection üç, Blast Protection, Unbreaking. Hmm. Acaba Ruby Chestplate çok mu daha iyi? Aa, değilmiş. Yo. Evet evet. Ruby daha güzelmiş. Vallahi Ruby daha güzelmiş. Ben sevdim bu işi. İyi ki şu lav jeneratörünü eklemişiz. Böylece burası artık hiç azalmayacak. Yalnız yakında burası dolar. Ben söylemedi demeyin. Ve bayağı bir aşağı inmesi gerekiyor bunun. Şöyle bir on yirmi kat. Bir şey diyeceğim. Madem bunlardan güzel lootlar çıkıyor, ben bunlardan, bunlardan birkaç tane öldüreyim. Zaten bana dalamaz. Çünkü yukarıdayım. Abi bir şey mi var yoksa? Yo. Üstümde bir şey var sandım da. Ben şunu açık tutayım. İnşallah hile gibi görmezsiniz. Ha, bunun e, kanat sallamasıymış. Ses ondan geliyormuş. Ama yine de tedbirli olmak lazım. Bak her seferinde canını yeni iki arttırıyor. Dikkat ederseniz. Evet. on beş on bir. Bence ben devam edeyim ya. Aa, bir de şey, Enderman bulmam gerekiyor. Bugün sizlerle birlikte End'e gideceğiz arkadaşlar. Onu da belirteyim şimdiden. End'e gidersek ihtiyacım olan malzemelerin çoğunu kazanabilirim. Hatta bir daha Blaze'e dönüşmemi, yani şöyle söyleyeyim. Kanat yapacağım kendime ki bir daha Blaze'e dönüşmek zorunda kalmayacağım. Çünkü biliyorsunuz Blaze'e dönüşünce bayağı bildiğin sorunlu oluyor. Yalnız bir şey diyeceğim, ben bu kadar şey elde ettim. Titanyum, uranyum, Allah. Bakın gördünüz mü? Bir vurdu, üç kalp gitti. Bekle şimdi. Bunu dikkatli bir yerde öldürmeliyim. Yoksa kaybedebilirim itemleri. Şöyle düz bir yere sürükleyeyim bunu. İttireyim. Allah Allah. Yukarıda kalmalıyım. Yukarıda kalmalıyım. Yukarıda kalmalıyım. Normalde Kotor iki çekecektim. Ki çekerim muhtemelen. Ee, Aa bak işte ben bundan korkuyordum. Dur, her şeyi aldığımdan emin olmalıyım. Normalde Kotor iki çekecektim ama ben biliyorum ki Kreia ile Mandalore arasında çok uzun bir sohbet dönü- dönecek. Sohbet olacak yani. Ne oldu, ne aldım ben? Galiba bir iskeletin malzemesini almışım. Neyse o so- sorun değil. Şurada bir tane Enderman var. Hayır, aşağıdaymış o. De bir tane Enderman bulsak harika olacak. Çünkü The End'e giderken telepet kullanacağım. Ayda. Oo. Dur. Weather clear. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben bu silahla, bu okla bunu, bunu bile öldürürüm. Oo, canı bayağı gidiyor. Ama mıknatısı aç. Çünkü bu suda duruyor şu anda. Suyun altında durmasını istemiyorum. Yani suyun suyun altında düş şey almasın. Aa, konuşamadım. Şimdi suyun dibine giderse hayatta yakalayamam. Bu bayağı iyi ya. Ben bunu sevdim. Hatta bir tane daha öldüreceğim. Allah, yukarıda kal. Abo. Burada niye termitler var? Termitler buraya kadar, evime kadar gelirse evimi yerler. Bak şu an tehdit tehdit arz etmedi değil bunlar. Ama geç bayağı uzakta ya. Nereden gelecekler? Gelirlerse de helal olsun. Ee, bir bakalım şuraya. Ben burada bir şeyler eritiyordum. yirmi bir lead bloku eritmiş. Çok güzel. Şimdilik şunu kapat. Bunu otomatik yapmaya çalışıyorum. Çünkü belli bir yerden sonra otomatik olmuyor da. Şimdi kırk dokuz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi. dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Tamam, bunlar bir döküle dursun. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, e, otuz altı, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Bu arada buraya da bir hopper sistemi ekledim. Artık buraya düşüyorlar. Artık oraya da otomatik yaptım. Ingots, nuggets. üç tane de nugget varmış. Aa, dur. dokuz, on sekiz, on dokuz, bir, iki. Şunu da aldık mı tamamdır. Bitti mi? Vallahi bitti. Bu arada kan, e, kanı şey için kullanıyorum. Yani bunun için bilerek giriyorum ki şey yapsın. Benden biraz kan alsın diye. Bu kanı madenler, erimiş madenler arasına koyuyorum ki bu otomatik saat sistemi ben yokken ikinciyi dökmesin diye.
Olay bu. Ee, şey gösterdik zaten tarlayı. Ondan sonra koyun nüfusu yavaş yavaş artıyor görmüş olduğunuz gibi. Bunların yünlerini şey yapacağız, kırpacağız. Ondan sonra da kendimize bol bol anladınız işte alüminyum kablo yapacağız. Ki bunu da geçen bölümde yapmıştık hatırlarsanız. Bunu da galiba. Yok hayır. Bunu video dışında yapmıştım ama nasıl yapı- yapacağınızı anlatmıştım. Bence şöyle güzel temizinden bir uncraft sistemine başlayalım. Şurada hemencecik. Hemen bunları uncraftlıyoruz. Aa, cidden mi? Yapımı çok basit. O zaman şey yapmayalım. Aa, sen ciddi olamazsın. Canı azalmış olanların bile yok değilmiş, tamam. <laughs> Biraz fazla şey yaptım. Hmm, yok yok yok. Şimdi dur. Ee, Lava L. Vallahi bu önemli bir malzemeye benziyor. O yüzden bunu buraya koyacağım. Sen buraya, buraya, buraya. Ee, sen de buraya diyeceğim de. Önce bir size duct tape yapmayı öğreteyim. Duct tape şu şekilde yapılıyor. Bildiğim pasta şeklinde yeşil bir şey. Bunu buraya koyuyorsunuz. Şimdi ben bunu yalnız ben korkmadım değil. Oh tamam değilmiş. Buna tıklayınca ateş eder diye düşündüm. Pasta gibi sağ klik yapıyorsunuz ve canını böyle dolduruyor. Hatta şunun içinde de yapalım. Evet bitti. Şimdi onu kullanmayacağız zaten. Not uncraftable. Tamam anladım. Ee, yumurtalar orespawn. Tamam orespawn buraya. Sizler buraya. Sen de buraya. Sizler buraya. Değil mi? Evet. Ve boom. Ha şurada da bir şeyler vardı. İşte burada. Dur. Ha şeyler önemli malzemeler. Ingotlar değil yani. Evet burada şey yoktu. Ha dur benim pişirdiklerim vardı, onları çıkartayım. Fırından. Oha! Sen ciddi misin? Ben bunun achievement'ını hiç yapmamış mıyım? Bak şaşırdım şu an ha. Ha bir de ben size şeyi anlatmayı unuttum. Bak burada en overkill diyor. Ben seride yani video çekerken overkill enchantment'ını şey yapmadım. Tamamlamadım. Video çekmezken yanlışlıkla bu kılıçla öldürdüm. Öldürünce de bana overkill en, e, başarımını verdi. Daha bunu yapacağız. Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Brew a Potion bunu da yapmadık.
Tamam. Taken, taken. Ha. Dur, neleri yapmamışız? Ekmek yapmamışız. Tamam. Aa. Niye olmadı? Time to farm. Sen ciddi olamazsın. Hiç mi yapmamışız? Yani hiç, yani bir kez bile kendimize şey yapmamışız. Tahtadan çapa yapmamışız. Gerçekten şaka gibi yani. Tamamdır. Hatta dur, ben bu çapayı şeye götüreceğim. Bizim farm alanına götüreceğim. Tarıma. Şuraya. Bundan sonra çapalarımızı burada tut- tutacağım. Ee, şimdik. Şöyle alalım bunları. Acaba bununla kırsam kaç tane verir? Bayağı verir mi? Arada fark var mı diye merak etmedim değil şu anda. Belki fark vardır, bilemeyiz. Ki can azalmıyor gibi. Baksana, Ultimate Pickaxe'in canı hiç azalmadı. Oo, bunlar bayağı büyümüş. Onlara da bir şey yapayım. Kırpayım. Şöyle. Ee, tamam. Tamam. Ve tamam. Şimdiki bunları da bir koyduk mu? Hayır hayır. Senin yerin burası. Heh, evet. Şöyle yap. Artık gidebiliriz. Aha, Creeper. Tabii ki sen oraya gelemezsin. Aslında gelebilirmiş. Yok, gelemezmiş ama ben eşeğimi sağlam kazığa bağlayıp üç kat yapayım bunları. Ah, şurama bir ağrı saplandı. Bunu böyle koy. Aa, Creeper kafası elde etmişiz. O zaman koleksiyona ekleyelim. İşte buraya. Ha doğru, bunların yeri burası değildi. Artık oraya koymuyorum. Creeper'cıklar. Hmm. Kendimize yavaştan bir copper cable mi yapsak? Ha ama onun için makas gerekiyor, çekiç gerekiyor filan. Acaba aşağı bir şey mi yapsam? Neydi? Enchantment odası mı yapsam yavaştan? Dün çekiç yapmıştık değil mi geçen bölümde? Galiba.
Şimdi hemen şöyle. Burada erimemişler vardı, evet. Kobalt, Ardite, Mithril, Tin. Bunlar arada karışmaz. Ben karışmaz diye düşünüyorum. Karışırsa da geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Bunlar bu kapalı, bu kapalı. Şuraya koyalım bunları. Bunlar kendi kendine buraya konsun. Allah'tan Ender Tank'imiz var. Sınırsız lav enerjimiz sayesinde, daha doğrusu sınırsız lav taktiği sayesinde hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ben şunları da bir alayım. Bildiğim bayağı malzemem var. Yani ben bu malzemelerle acaba şeye gidebilir miyim? Ay'a gidebilir miyim? Ki ben hiç zannetmiyorum. Ee, şunları ben bir alayım. Bronze. Bunlardan ikişer tane mi çıkacak? Çünkü ben şeyi merak ettim de. Acaba Ultimate Ultimate. Aa. Peki ya bu? Üçer üçer. Hmm. O zaman bundan yapabiliriz. Yapalım. Yapalım, hem de hemen yapalım. Önemli olan bu. Yani en güçlü bu. Ama ondan sonraki güçlü olan pantolon. Şöyle. Hatta bunu da bir uncraft edelim. Zaten daha on yedi levelimiz varmış. Ben de şey zannettim. Hasar görmüş olanları bile şey yapıyor. Tam olarak uncraft ediyor falan zannettim. Meğersem, meğersem değilmiş. İyi ki Ultimate Leggings var. Sıkıntı olmayacak böylece. Yalnız benim acilen bir Enderman avına çıkmam gerekiyor. Hayır, çıkmayacağım çünkü ben bu videoyu burada bitirip tekrar devam edeceğim. Ben şurayla ilgilenmek istiyorum. Çünkü burayı, burayı video çekerken halletmek istemiyorum. Hemen halledip videoya kaldığım yerden devam edeceğim.